Doors videosu. Hadi bakalım şimdi Doors'a neler gelmiş.
Arda bak, çekmeceleri böyle açıyorsun.
Sıkıştım.
Oo evet, bu anı bekliyordum.
Sık.
O tuvalet. Sifonu çekebiliyoruz. Vay yanına.
Dördüncü odaya girme.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Yedinci kapıya girdi ya.
Kanka biri varmış burada. Burada da varmış.
<laughs> Verecek.
Öldüm kanka ben.
Geliyor mu lan şey?
Elden sonrası kolay da.
Para var para.
Oha.
Önünde para var.
Bak.
Abi öldü.
Nasıl?
Bu akşam ölürüm.
Dur açayım biraz bekle.
O
Hasan Bey,
Ve
kadar açmanın sorun
bu
yarı söyleyeyim.
olmaz.
otelimiz bu otelimiz beş yıldızlı bir otel olup
Evet.
bütün oda servisleri paralıdır.
Furkan. Bandaj.
O ses ne lan?
Şey geliyor.
Oh.
Şey mi geliyor lan?
Bu kapı çaldı da bilmiyorum bir şey geldiğini.
Yok, bu başka bir şeyin sesiydi.
Şimdi geliyor.
Kanka rush geliyor.
Aa!
Am ambush geldi kanka.
Oo, son anda girdi oğlum.
Ambush geldi.
Ambush.
Of.
Ben öldüm beyler.
Aha küçük çocuklar size.
Hayır.
Bu neydi kanka? Ben bunu hatırlamıyorum ya. Ellere değmeyeceksin. Ateşe değmeyeceksin.
Ne diyor? Ben onların içinde koştum.
Olay bu. Ya aynen kanka, eller seni tutsun. Sen de onlara sarıl.
Bu adam çok bilgili görünüyor ha. Grubun lideri en önden gidiyor, görüyor musun? Minecraft ürperti sesi.
Nerede kayboldum?
Ama burada değil.
<gasps>
Ferhat sen çok kötü yerde kaldın.
Ben en geri ben
Ben sana aşağı in dedim, sen en geriye gittin ya. Söyledim ben sana da.
Hmm. Beni geri ışınladı ya.
<laughs> Aşağı geldim.
Canın yarısı gitti.
Burada ne geliyor peki?
Oo Efe, şu altınlara bak.
Burada bir şey gelmiyor ya. Şalter arayıp gideceğiz. Heh. Geliyorum. O ne?
O benim abi.
Neymiş o?
Altın değil kanka, bu başka bir şey.
Ney?
Fuck.
Yok da.
<laughs>
İçtin mi? Ne oldu? Ne yaptın?
Kanka içtim ben bunu ya. Galiba can veriyordu bu.
Oğlum bir
Oğlum loot vardır belki.
Loot'u içtin kanka sen.
<laughs> Ben içtim loot'u ya.
Aynen işte kanka.
Hoşuma gitti. Dayanamadım kanka yine. <laughs> Yine dayanamadım.
Hasan abim açtı yolu.
Beyler hiçbir şey göremiyorum ha.
Pıs.
Pis geldi.
Pist geldi birine.
Gel biz geldi.
Kimi geldi abi?
Şurada bir yerdeydi bu arada ya sanki.
Herkes etrafa bakıyor.
Ne oluyor ne oluyor?
Yok yok
Bu kesin
Aa, gözler geldi.
seek bu seek. Rush yok.
Seek mi? Tamam.
Ne diyor?
Rush yok rush yok.
Sansür ekle buraya, sansür ekle.
Tamam koşacağız şimdi. Ne diyor kanka? Ayıp.
otuzda mıydı? E burada da olabilir aslında.
Tamam bu da işte.
Bunu, bunu kolaylaştırmışlar bayağı ya.
Bura mı? Hayır değil.
Yok yok. Bir, bir tane daha koridor gelecek. yirmi dokuz, yirmi dokuza gir.
otuza gireceğiz. otuza gireceğiz. otuza gireceğiz.
Tuzlu sanki.
otuz, otuz, otuz doğru lan doğru.
Aynen.
Allah az daha gidiyorduk.
Tamam şimdi koşuyoruz beyler.
Geliyor.
Şimdi gelecek işte koşacağız.
Babalar sözünü tutar.
Aynı arkadan gelecek.
Evet, uzun süre sonra Furkan Reis
Furkan önde gidiyor ha.
Sen az bir dur. Az bir,
Açıyorum abi.
biliyor biliyor.
bir iki adım dur da eşitlenelim mesafemizi.
Yok yok eşit olacak zaten. O şey kaldığın yerden devam etmiyor. Herkes aynı yerde başlıyor.
Ha.
Bitti.
Furkan oyunda. Furkan en önde.
Furkan, Furkan da burada.
Furkan en önde. Reis ya.
Furkan çok iyiydin ha helal.
En üstteki çekmecede.
Evet.
Nasıl?
İyiydin ya ölmedin ya.
Anlamda kanka.
Nasıl?
Ha. <laughs>
Kanka ilk defa iltifat alıyor.
Hayatımda ilk kanka.
Evet.
Bize de oynarken bir bu.
<laughs>
Anahtarı bulan yok mu ya?
Bize de oynarken de etmiyor zaten.
Ben buldum beyler anahtarı, hadi gidelim.
Allah şey.
Anahtarı alan açsın kapıyı, gidelim. Bak Furkan Bey.
Bende de var. Herkes aldı
Furkan
Herkes
anahtarı zaten.
Furkan en önden gidiyor ya reis.
aldı anasını satayım.
Furkan. <laughs>
Oğlum grubun lideri diyorum sana.
Furkan ölme de bak. İnşallah zam gelmemiştir en son üç yüzde.
Allah ne dedi?
Türkiye'de yaşadığım bu kadar belli etme be adam.
Allah Ta Tayyip bir şey yapmadıysa.
Ha elli. Aha.
Oğlum çalar saat aldım lan.
Ne diyor?
Efe.
Ne diyor bu? Ne kanka ne yapacağım onunla ben?
Oğlum açmayaydınız bir.
Niye çalar saati kullandın kanka?
Babalar sözünü tuttu.
Bunun dikkatini dağıtmak için de o.
Kanka geçen sefer çok rahat yenmiştik.
Oğlum bundan nasıl kaçacağız lan?
Lan lootlayaydık ya.
Kanka update geldi ya. Belki bir şeyler
Shift basacaksın shift.
Babalar sözünü tuttu babalar.
Kitap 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 bakıyoruz.
yapıyorduk eskiden de biraz riskli.
Hayır.
Ferhat gitme. Yani Ferhat öyle bir öldürdü ki kanka.
Sen duyuyor. Çok
Görüyorum ki.
Hareket etmeyeceksin muhtemelen çok yakındayken.
yakınındaysa duyuyor ya. Evet.
Kare de yok.
Nasıl kare yok?
Ama yıldız var fazladan.
Ha, bir iki tane mi eksik? O zaman kitap arıyoruz.
Kanka iki tane çıkabiliyor işte. Ne demek? Ya oğlum bir sürü...
<laughs> Üç tane eksik. Üç tane eksik. Üç tane.
Ya bir de bir tane diyor ya kanka. Mal bu çocuk. Ya da dolap. Aç.
Lockpick'le açıyorum kanka.
Aç.
Lockpick'le niye açtı kapıyı?
Hayır.
Canım gitti kanka.
Allah Allah, rush mı geliyor acaba?
Arda'nın da gitti.
Allah.
<laughs> Dolaplarla dolu bir oda. Ne, kim geliyor acaba?
Onlar.
Rush gelebilir bu arada.
Geldi bile.
Bandaj bulursanız söyleyin.
Geliyor.
Onlar
Geliyor. Aa.
kanka.
Öldüm ben kanka.
Geldi.
Nasıl öldünüz oğlum ya?
Oğlum üç kişi öldünüz mü? Hadi. Hay ananı ya.
Geldi. Bir şey geldi.
Aa, aşağıda bize vuramıyor.
Ambush. Aş ölmüyoruz aşağıda.
Aşağıda bize vuramıyor.
Gelin gelin.
Rezil herif. Rezil herif.
Elmuş yattı aşağıya.
Skill issue geldiği
Oğlum burası
Elmuş yattı.
zamana bak.
safe dedim ya işte.
Skill issue, skill issue, skill issue.
Oğlum ne oldu benim oyunuma? Ben önce bir zaten internet gitti, sonra öldüm yani.
Hasan'ın internet sakatlandı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Yani yüz yirmi M S dedin ya, sen orada yüz yirmi demeyecek.
<laughs>
Aldım başı.
Ve
İndirdim şartele.
<laughs>
Oğlum Rush yukarıda hala dolanıyor ya.
Kanka çıksın bekleyin ya. Dolansana biraz daha. Ses bitince gideriz.
Gitti kanka, gitti gitti.
Ya bir daha gelebiliyor.
Bir daha gelebilir o.
Gerizekalı başarım verdi Survive Ambush diye. Mal mısın kanka?
Ha.
Ha oğlum ne bileyim ben.
Benim hesap sıfır.
Bize gelmedi o.
Senin şeyi nereden bilebilirim kanka?
O Hasan ölmüş abi.
Biz zaten bir kere hayatta kaldık.
Bu çocuğu.
Hayır, bakmayın.
Hayır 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 hayır.
Ya kanka bakmadım canım.
Yarıcan gitti kanka, bakmayın diyene kadar ya.
Buluruz buluruz bir şeyler.
Tablo yer değiştirme değilmiş gibi.
O yine.
Ben de o zannettim ha.
Yine güzel bir safe bir oda.
Kadar da medeni.
Şalteri açtım. Aa bak, can var, can var.
Aa, burada şey var. Ben bunu içiyorum.
X'le bırakabiliyorsunuz, canı f- çok olan bıraksın da.
Abi alkol. Her şey.
Yedi.
Benim canım full değilmiş
Adam anında içti.
Benim canım az.
ama olsun.
Benim canım az.
Adam anında içti.
Bayağı fazla.
Ben girdim. Ben girdim.
Gir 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 gir.
Tamam ben de girdim.
Tamam beyler gelin.
Kanka bende kart var bak, zorlamayın beni. <laughs>
El...
Bende on var.
Tamam Ferhat.
Şey geliyor, şey geliyor.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Abi öldüm.
Ben son anda girdim.
Kanka. Kurtulamadım.
Ya o
Kurtulamadım. Girdim kanka bak, yatağın tam altına girerken öldüm. Ben oynamıyorum bu oyunu.
zaman <laughs> ya
Furkan öldü mü o?
Kanka.
salak mısın?
T-mod ladder. Girdim T-mod ladder'dayım.
Arda da öldü, bir tek Efe kaldı. Efe hadi sen de öl.
Oğlum ne ara öldünüz ya?
Geber geber, yat aşağı, yat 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 yat.